Hayat şaşırtır.
Birazcık da şey olmuş ama. Çık.
Ya sağına niye bakmıyorsun abi ya? Niye bakmıyorsun? Anladım. Yetişmeye çalışıyorsun, tamam mı? Sağına niye bakmıyorsun? Bana vuruyorsun.
Abi kusura bakma, hakkını helal et. Benim hatam.
Hakkını helal et de ben burada düşsem, ölsem, bir şey olsa hakkını helal et oluyor
Ha, kurban olayım. Abi kusura bakma, hakkını helal et deyip elini uzatan bir adama böyle bir tavır sergilenmez. Ama şu an o konuşturan şey adrenalin. Yargılamayın. Çok büyük hata yaparsınız. Durdurdum. Bu videoları önceden izlemiyorum ben, biliyorsunuz. Birkaç saniye sonra tamam kardeşim canın sağ olsun gibi bir şeye dönerse Demir Hakan hiç şaşırma. Adrenalin etkisi geçiyor ya.
mu?
Olmuyor abi, haklısın abi. Bir şeyin var mı abi?
Bak.
Yani ne olur ne olmaz ya.
Hakkını helal et. Gözünü seveyim, hakkını helal et.
Dikkat et.
Bu ya, bu ulan bu istediğimiz şey bu ya. Arkadaşlar hepimiz trafikteyiz. Herkesin başına envai çeşit şey geliyor. Bak şunu yapmak vallahi zor değil. Küfür yok, bir şey yok. Yetişmeye çalışıyorsun anlıyorum gibi bir empati söz konusu. Adam direkt arabadan inip hiç arabasına bakmadan geliyor. Diyor, özür dilerim hakkını helal et. Elini uzatıyor. Vallahi hakkını helal et diyor. Sarıl. Abi bunlar vallahi zor şeyler değil. Kurtulun şu egolarınızdan. Kurtulun şu cahilliklerinizden. Bunlardan arındığımız zaman biz vallahi çok güzel memleketiz.